Merhabalar, bugün e, Play Sultan'la alakalı ciddi bir konuda size bilgilendirmede bulunacağım. Yani Play Sultan'ı kullanmamanız için daha doğrusu bir bilgilendirmede bulunacağım. E, şu anda Play Sultan'dan alınmış olan bir e, ürünüm var. E, ürünün bilgileri de burada aynı şekilde her şey karşınızda zaten. Bunlar çok önemli değil zaten, bunların hepsini kullanın, bakabilirsiniz. E, burada Valorant'tan random hesaplı bir skin aldım. Onu da hatta göstereyim tam olarak. E, şuradan. yirmi yedi lira. Ucuz diye alayım dedim. Bir deneyeyim, merak ettim çünkü. E, aldığım skinli hesapların hiçbirinde zaten skinli olup olmadığını bilmemekle beraber aynı şekilde hesaba zaten hiçbir şekilde giremiyorum bile. Ben de dedim ki hani bundan iki gün önce mi ne ben bunlara yazdım. Dedim ki hani o zamanlar e, akşamları uyanık olabiliyordum sabahları çalıştığım için. Akşam da e-posta üzerinden iletişim kurmaya çalıştım kendileriyle. E, ve kendilerinin söylediği şeyler de şu an zaten sağda gördüğünüz üzere. <clears throat> Ben size önceden yazmıştım zaten, e-postalarınızı kontrol ediniz diye yazdım oraya. Bu garanti süresi dolmuş demiş çünkü bana. Mailden değil buradan yazmanız lazım demiş sonra da. Ben dedim ki gece yoktunuz. Hani nasıl yazabilirim? Hani nasıl yazayım? Şu an nasıl yazdıysanız aynı şekilde o günde yazabiliriz diye bir cevap aldım ve dünyanın en salakça cevabı. Yani sen benim sa- akşam sabah neler yaptığımı nereden biliyorsun? Yani ve şu anda müsait olup olmadığımı nasıl algılıyorsun? Yani hani dünyanın en saçma cevabı. Ben de bunun videosunu çekip gerekli mecralara e, bildireceğimi söyledim. Tehdit ettiğimi öne sürdü. Dedim ki sattığınız ürünler defolu çalışmıyor. Yani nasıl yani? Tehdit, bu bir tehdit değil, bu bir dolandırıcılık dedim. Çünkü bunların hepsi bunların farkında. Bu hesapların çalışmadığının da farkında. Sonuçta bu hesaplar alınıyor, bakılıyor, işte çalışıyor mu, çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye kontrol sürecinden geçiyor yani. Neyse, e, sonunda da görüşeceğimizi söyleyip hesap şey konuşmayı bitirdik. E, dediğim gibi Play Sultan'dan zaten bunlar gerekli mecralara bildirildi. Daha doğrusu bildirilecek. E, Play Sultan'dan sadece bu tarz alışverişler yapmamanız gerektiğini gösteren bir video çekmek istedim. Bu videoyu da her yerde paylaşmanızı rica ediyorum. Başka insanlar dolandırılmasın, başka insanların parası çöpe gitmesin, heba olmasın. Ha, çok yüksek meblağlar mı? Hayır. Ee, ama çalışmıyor. Yani hani kötü olan kısmı bu. Hatta deneyebiliriz bence bir tane. yedi buçuk liraya bir tane alalım mesela. Hep beraber görmüş olalım. Bir şey değil zaten, ucuz. Denemiş olalım. Ee, buradan siparişlerime gelelim. Evet. İsmi ve şifresi buymuş. Bakalım. <clears throat> Direkt oyuna girmesem bile, bir de direkt oyuna girmesem. Lan Valorant şu kadar milyon liralık, milyon dolarlık oyunsun amına koyayım. Bir tane şeyi çözememiş. Neyse. Geldik. Şifremiz bu diyor sözde.
Şifresi de buymuş. İsmi oymuş. Şifresi de buymuş. Bakalım. Kaçla kaç arasında? on ile yirmi arasında rastgele skinli hesapmış. Bakalım. Evet, bayağıdır bir giren olmamış belli ki. Kariyer. Koleksiyon. on ile yirmi arası denilen hesaptan çıkan üç tane skin var. Yani dört hadi. Evet, dört tane skin var. Ve on ile yirmi arası deniyor. Bunlar acaba videoda çıkıyor mu onu bilmiyorum tabii. Evet, biraz önce de anlattığım gibi on ile dört arası demişim. Orada bir yanlışlık olmuş. O arada ben hesabın tamamıyla e, bu şekilde olmasına şaşırdığımdan ötürü e, şaşkınlığımı gizleyemeyip o an hani sadece buna odaklanmıştım. O yüzden saymamıştım. beş tane toplamda skin var hesapta, zaten size de gösterdim. E, bir galiba yanlış hatırlamıyorsam Ghost'ta iki tane skin var. Onun haricinde e, her birinde birer tane skin var ve toplamda sadece dört beş skin var. Hadi beş diyelim. Tamam, hadi onunla beraber beş olsun. beş skinli bir hesap. Hani klasiğin renklerini bile saysan hani altı, yedi, sekiz hani olmuyor yani, imkansız. Ve hani bunun karşılığında da hala daha dolandırıcı olmadıklarını iddia ediyorlar bu hesapların, işte e, garanti süresinin olduğunu falan söylüyorlar. Yani tüketici haklarında zaten her zaman bunlar beyan edilen şeyler, yani garanti süresi. Şimdi sen aldığın bir malın, hani düzgün bir malsa aldığın bir mal, hani hiçbir şekilde bir sıkıntısı yoksa iade süresi garanti süresine kadardır. Eyvallah, buna bir şeyim yoktur. Ama sen kalkıp da zaten hiçbir şekilde işlev olmayan defolu bir ürün aldıysan ve bunun karşılığında sen gerekli mecralara yazını yazdıysan ve gerekli mecralar sana geri dönüş yapmadıysa bu tüketici hakkına sabotajdır yani tamamıyla bu. Çünkü ben adamlara yazdım aynı gün içerisinde. Hani dedim ki bu ürün çalışmıyor. Hani paramı iade istiyorum diye yazdım. E-postası duruyor. Onun da kanıtını gösterebilirim. Sıkıntı yok. Ee, hatta göstereyim. Evet.
Evet, az önce kontrol ettim. Adamların e-posta sistemi bile çalışmıyormuş. Şu an fark ettim ben. Yani çünkü e-postamı kontrol şimdi açamayacağım gönderilmiş egeleri. Farklı şeyler var şimdi. Yani e, bu onun editini de yapamam. Şu an gerekli uygulamalar yok. Direkt bunu yüklemek istiyorum çünkü YouTube'a. Ee, adamlar şey bile yapmış yani hani adamların sistemi bile çalışmıyor, öyle söyleyeyim size. Hani geceleri yazdığınız e-postalar adamlara gitmiyor çünkü öyle bir sistemleri yok ve çalışmıyor. Çünkü ben gönderim e-posta üzerinden bu mesajın gönderilmiş olması gerekiyor. E-postama baktım. E-postadan hiçbir şekilde gönderilmiş bir mesaj yok. Ee, dediğim gibi tamamıyla dolandırıcılık üzerine. Bu arada hani e, V P'leri veriyorlar. Onu söyleyeyim. Ben V P alışverişi sürekli yapıyordum. Skinli hesap kısmı için konuşuyorum ben sadece. O kısımda kesinlikle hataları ve yanlışları var. Ee, şikayette bulunacağım. Kendileri hakkında soruşturmada başlatılmasını isteyeceğim. Ee, ben sadece size önden bir bilgilendirmek için bunların hepsini tek tek bir açıklamak istedim. Sizin alışveriş yapmamanızı söylemek için bunların hepsini söylüyorum. Kesinlikle büyük dolandırıcılık yapıyorlar. Kesinlikle oradan alışveriş yapmamanızı tavsiye ediyorum. Game satış gibi daha düzgün siteler var. Oralardan yaparsanız daha iyi olur. Ne var?